Polinomlara baştan aşağı köklü bir tekrar yapıyoruz farkındaysanız. Neydi polinom? Ne demekti? Px eşittir. İşte çok çirkin bir tanımı vardı bunun. An x üzeri n artı an eksi 1 x üzeri n eksi 1 nokta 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 a1x artı a0. Katsayılar a1 a2 nokta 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 an eleman reel sayı. N n eksi 1 nokta nokta 1 0 eleman doğal sayı. Bakın üsler doğal sayı ki o üslere biz ne diyorduk? Derece diyorduk. Doğal sayı olan bu harfli ifadelere polinom diyorduk. Ne olacak arkadaşlar? Katsayılarımız reel sayı olacak. Üslerimiz doğal sayı olacak. O kadar. Hangisi bir polinom değildir? Bakıyorum. Px. Bize polinomun değişkenini kim söylüyordu? Parantez içindeki arkadaş. Diğer şeyler sabit. Px 2 bölü 3x artı 1. Evet, 2 bölü 3 bir reel sayı. X'in kuvvetine baktım 1. Tamam, bir sıkıntı yok. Qx eşittir 5. Hiçbir sıkıntı yok. X üzeri 0 var. 0 bir doğal sayı. Hatta bunun özel bir adı vardı. Sabit polinom. Rx eşittir kök 2. Kök 2 var hocam. Reel sayı mı? Evet, tabii ki reel sayı. Katsayılar reel sayı olsun. X kare doğal sayı ve x üzeri 0 doğal sayı. Ceyhan da bal gibi polinomdur. Gelelim Denizli'ye. Denizli'ye atlayan arkadaşlar dikkatli olun. Bakın y'ye bağlı bir polinom. Y'nin kuvvetlerine bakıyorum. X kare ya y kare pardon. Y kare yani 2, 1 ve y üzeri 0. Doğal olarak bunlar doğal sayı olduğu için bir problem yok. Bu da bir polinomdur. Hocam 1 bölü x var. 1 bölü x, x px polinomunda olmayacak. Py polinomunda 1 bölü x'in bir anlamı yok. 1 bölü 3 gibi, 1 bölü 5 gibi bir sayı o. Kx polinom değil arkadaşlar. Niçin? Çünkü kök x dediğimiz arkadaş aslında x üzeri 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 diye bir doğal sayımız olmadığı için Edirne şıkkı yani kx bir polinom değildir. Devam edelim. İkinci sorumuz ifadesi polinom olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı nedir? Ne dedik? M var burada. M büyük eşit 0 olacak. Doğal sayı olsun diye. Diğer taraftan 6 bölü m var. M hem büyük eşit 0 olacak hem de 6'nın bölenlerinden biri olacak. 6'nın bölenleri kim? 1, 2, 3 ve 6. Toplayalım bunları. 6, 3 daha 9, 1 daha 10 ve 12. M'nin alabileceği değerler toplamıdır. Yanıtımız 12'dir sevgili arkadaşlar. Geldik 3. soruya. Polinomu için derece x'in kuvvetlerinden, tabi x'in derken değişkenin kuvvetlerinden, burada değişkenimiz x olduğu için söylüyorum. En büyük olanına polinomun derecesi denir. Bakıyorum. X üzeri 4, x küp, x kare, x. Evet, polinomun derecesi 4'tür. Baş katsayısı 2'dir. Hayır, yanlış. En büyük dereceli terimin katsayısına baş katsayı denir. Baş katsayısı eksi 1'dir arkadaşlar.
Sabit terimi sıfırdır. Gerçekten x'e bağlı olmayan terim sıfırdır. Öyle bir terim yok burada. Ve sıfırdır. X'li terimin katsayısı eksi 2'dir. X'li terimin katsayısı, evet bakıyorum, eksi 2'dir. Bu da doğrudur. 1, 3 ve 4 doğru olan öncüllerdir. Yanıtımız bu durumda Denizli'dir. Devam edelim. Px polinomunun derecesi 6 olduğuna göre sabit terimi kaçtır? Bakın arkadaşlar, en büyük derece 6 olacak demiştik. Şurası zaten 2. Burada zaten x yok. 6 olabilecek sadece şu arkadaş kaldı. Demek ki m artı 4 sayımız 6'ymış. Demek ki m'miz de 2'ymiş. M2 olduğuna göre px polinomum 2 çarpı x üzeri 6 artı x kare artı m eksi 1 yani artı 1'dir. Sabit terim 1'dir. Bu arada sabit terim lafı bu kadar geçmişken şimdiden söyleyelim. Bir polinomun sabit terimi P0 ile bulunur. Niye? Çünkü x yerine öyle bir değer veririz ki sabit olmayan değişken terimlerin hepsi yok olurlar. Burada çarpma işlemi olduğu için çarpma işlemini yutan eleman olan 0'ı yazdığımızda P0 o Px polinomunun sabit terimidir. Devam ettik. 5. soru. Polinomu sabit polinom olduğuna göre. Ne zaman sabit polinom oluyordu? X'li terim olmayınca. Hocam burada x'li terim var. Aslında onlar yok arkadaşlar. Şurası da 0. Burası da 0. Yani a artı 1 eşittir 0'dan a eşittir eksi 1. B eksi 2 eşittir 0'dan b eşittir 2. Bu durumda a çarpı b çarpımı eksi 2'dir. Yanıtımız Adana seçeneğidir. Devam edelim. Polinomu sıfır polinomu olduğuna göre. Sıfır polinomuysa ne varsa hepsi sıfır arkadaşlar. A1, B eksi 1, C de eksi 3. Bunların toplamını istedi. 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Sadece C kaldı. Yani cevabımız Edirne şıkkı eksi 3'tür. Devam ettik. Polinomları veriliyor. Polinomlar birbirine eşitse toplamı nedir? Arkadaşlar normalde teker teker hepsini bulabilirim. Ama ben onun yerine şunu yapacağım. Bakın ABCD toplamını istemiş. Şuraya bir bakın. Bir göz atın. X yerine 1 koyarsam ABCD toplamına çok benzeyen bir şey gelecek. Q1'i hesaplıyorum. A artı B artı 1 artı C eksi 2 artı D. Yani A artı B artı C artı D eksi 1 eşittir. 1'i burada P yerine koyayım. P1. 5 eksi 4 artı 3. Yani şurası 1, bu da 4'müş. Demek ki 1'i karşıya atarsam ABCD toplamı 5 olacaktır. Gördüğünüz gibi teker teker bulmama hiç gerek kalmadı. Yanıtım Adana'dır. Devam ettik. Olduğuna göre AB çarpımı nedir? Şimdi emin olun arkadaşlar, şu paydadaki sayıların çarpımı burayı verecek basit kesirlere ayırma sorularında. O zaman 3x eksi 8 eşittir diyorum. Bunu x artı 4 ile, bunu da x eksi 6 ile genişlettim. A çarpı x artı 4 artı b çarpı x eksi 6. Bundan sonra iki yolum var. Birinci yol, teker teker bu A ile B'yi açarım. Polinom eşitliğini kullanırım. Sorunun burada karşımıza çıkma sebebi de bu zaten. Ama ben şunu tercih edeceğim. Şu cümleyi unutmayın arkadaşlar. X'in genel tüm değerleri için doğru olan bir önerme, X'in özel değerleri için de doğrudur. Ne demek bu? X yerine eksi 4 yazalım. Şu A'yı öldürelim. X yerine eksi 4 yazdım. Eksi 12, eksi 20 eşittir. Eksi 4 yazdım. Eksi 10b. Buradan b eşittir 2'dir. X yerine bir de 6 yazalım. Niye 6 yazıyorum? 1, 2, 3 yazmıyorum. B'yi öldürmek için. X yerine 6 yazdım. 6 kere 3 18. Eksi 8 10. Eşittir. 6 yazdım. 10a. Buradan da A2 çıktı. A1 çıktı affedersiniz. Bu durumda A çarpı B çarpımız 2 çarpı 1'den 2 olacaktır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Devam ettik. P3x eksi 1 olduğuna göre P5 nedir? Şu içini 5 yapmamı istiyor. 3x eksi 1'i 5 yapabilmek için x gördüğüm yere 3x yerine 6, x gördüğüm yere 2 yazmalıyım. Yazalım 2'yi. P5 eşittir 2'yi yazdım. 2'nin karesi 4, eksi 4'ten yanıtımız 0'dır. Evet, ufak ufak ısınma soruları bunlar. Alışıyoruz. Polinomu veriliyor. Buna göre P3 1 ise P0 nedir? Burada yabancı maddemiz var A. A'yı bulmak lazım. Önce şu parantez içine bir 3 yapalım. 3 olsun diye x yerine 2 yazdım. X yerine 2 yazdığım zaman P3 4 artı 2A artı 2A artı 1. Kime eşitmiş? 1'e. Demek ki 4A eşittir. 1'ler karşılıklı gitti. 4'ü de karşıya atarsam eksi 4. A eşittir eksi 1. A eksi 1 ise şuradaki sabit terim arkadaşlar. Eksi 1 çıktı. Zaten P0 sabit terim demekti. O da eksi 1'dir. Yanıtımız Bursa'dır. Devam ettik. Baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden. O zaman Px eşittir 3x kare ile başlayacak. Bir Px polinomu için bunlar verilmiş. Devamını bilmiyorum. Oralara ax artı b diyelim. P1 eşittir 2. P1'i hesaplayalım.
3 artı a artı b eşittir 2. Demek ki şuraya not düşelim. A artı b eşittir eksi 1'dir. Sonra p eksi 2 eşittir 17. P eksi 2. X yerine eksi 2'yi koydum. 4, 12. Eksi 2a artı b eşittir 17. O zaman eksi 2a artı b eşittir nedir? Karşıya attım 5. P2'yi soruyor bana. P2'yi bulmak için A'yı B'yi bulmak istiyorum. 2 ile çarptım arkadaşlar. Veya eksi ile çarpıp B'leri de yok edebilirdim. Ben A'yı yok etmeyi tercih ettim. 2A'lar gitti. 2B artı B'den 3B. Eksi 2 çarptım. Artı 5'ten 3. Bu durumda B eşittir 1 çıktı. B yerine 1 yazarsam A da eksi 2 olacak. Yani benden istenen Px polinomu. Buraya devam edelim. 3x kare eksi 2x artı 1 polinomudur. P2 istiyor. 4 çarpı 3 12 eksi 2 çarpı 2 4 artı 1 yanıtımız 9'dur. Evet, geldik 12. Soruya, affedersiniz arkadaşlar. Px ve Qx polinomları verilmiş eşitlikleri P2 Q1'e eşitse M kaçtır? X gördüğüm yere 2 yazdım. P2 eşittir 8 artı 2m. Bu kenarda dursun. Q1'i hesaplayacağım. Gene x gördüğüm yere 2 yazdım. Çünkü Q1 olsun diye. Q1 eşittir x gördüğüm yere 2 yazarsam 4 artı 2 artı m eksi 1. Bunlar birbirine eşitmiş. Yani 8 artı 2m eşittir 6 artı m eksi 1. 5 artı m yazsaydık iyiydi. M'yi bu tarafa aldık. M. Burası 5 kalmıştı. Eksi 8 geçtiği zaman da m dediğimiz değer eksi 3'tür. Yanıtımız Edirne seçeneğidir arkadaşlar. Devam ettim 13. soru. Polinomunun sabit terimi. Sabit terimi x gördüğüm yere 0 yazarak buluyordum px polinomu için. P0 0 0 eksi 1 üzeri 5 0 artı 7. Eksi 1 artı 7'den yanıtımız 6'dır. Gelelim 14. sorumuza. Polinomu veriliyor. P2x artı 1'in sabit terimi. P2x artı 1'in sabit terimini istiyor. X gördüğüm yere 0 yazıyorum ama nerede? Burada. P1 benden istenen soru.
P1 eşittir 1 eksi 3 artı 5. Buradan 6 eksi 3'ten yanıtımız 3'tür. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Devam ettim. Çok terimlisi veriliyor. Buna göre Q3x çok terimlisinin katsayılar toplamı. Katsayılar toplamında x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Ama hangi polinomsa onda. Yani Q3x'in katsayılar toplamını mı istiyorum? KT. X gördüğüm yere 1 yazacağım. Nerede? Bu polinomda. Q3'ü soruyor adam bana. Q3'ü bulmak için x yerine 2 yazdım. Q3 eşittir 2'nin karesi 4 artı 2 çarpı 2 4 eksi 5. 8 eksi 5'ten yanıtımız 3. 15. sorumuzun cevabı Bursa'dır. Evet arkadaşlar, polinom 1 testimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çok temel kavramları anlatan bir şeydi. Çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Zaten polinomlarda fena da değiliz. Oldukça tekrar yaptık. Diğer testlerde devam edeceğiz arkadaşlar.